Evet sevgili dostlar, evde kal, pişir, korona bitince afiyetle ye ilkemizden hareketle. Evde kaldığımız bu süreçte online oyunlarla falan filan ilişkilerimizi pişiriyoruz, yemeğimizi pişiriyoruz. Şimdi bunlardan birisi çok güzel kafa karıştıran, çok eğlenceli olan, ya öyle miydi böyle miydi diye insanın iletişimini yapan bir sahte para sorusu. Bu sahte para sorusunu birine gönderiyorsunuz, bir gruba gönderiyorsunuz. Ne olabilirse. Soru şöyle. Adam bakkaldan içeri giriyor ve bir paket sigara istiyor. Sigara 5 lira. Müşteri de 100 lira uzatıyor. Bakkal parayı bozdurması için çırağı yandaki pastaneye gönderiyor. Çırak bozdurduğu parayı getiriyor, usta buyur diyor, bakkala veriyor. Bakkal da 5 lirayı kasaya koyuyor. Kalan 95 lirayı da müşteriye veriyor ve müşteri gidiyor. Birazdan pastanenin sahibi geliyor. Aga diyor, bana verdiğin para sahteymiş. Bakıyor, aa sahte. Güven ilişkisi de var aralarında yani, o para olduğuna dair beni kazıklamaz. Hani o para mı bu para mı diye düşünme. Ve anlatırken bunu böyle de anlatabilirsin. Bir bakıyor para sahte, doğru abi kusura bakma diyor. 100 lirayı pastaneciye geri veriyor. Şimdi düşünmemiz gereken bu. Acaba bu bakkal bu işten ne kadar zarar etti? Bu soru çok basit gibi görünüyor ki basit aslında ama verilen cevaplara inanamıyorsunuz ve öyle mi böyle mi aya falan diye kafa karışıyor. Sorunun doğru cevabı zaten videonun sonuna ekliyorum. Biraz müzik ve ondan sonra video. Görüşmek üzere.